Merhaba arkadaşlar. Bugün P U B G Mobile oynuyoruz. Orospu çocuğu yine nerede? Ananı sikeyim. Orospu çocuğu gel buraya. Nerede bu orospu çocuğu? Ha, gördüm. Orospu çocuğu iten çekme ya. Amına kodum. Ses yok lan. Orospu çocuğu gel buraya, gel gel, ananı sikeceğim senin, gel. Ananı sikerim senin. Ya o hareket yapma, ananı sikerim senin. Orospu çocuğu. Şimdi başlıyorum. Gel kardeş. Bu hiç piç. Ananı sikerim bir de Larex yapma adını amına kodum. Oynayacaksan düzgün oyna. Orospu çocuğuna bak ya. Ananı! Nasıl ölmedi? Ananı sikim, adam orada. Sikeceğim şimdi onu anasını. Lan! Oh! Lan gitmiyor, şarjım var, gitme amına koyayım tablet. Gel gel, ananı ananı. Ananı böyle götten yapacağım. Ananı sikerim bak. Orospu çocuğu. Ananı lan! Ne?
Lan. Ananı sikeceğim seni. Ananı böyle götten sikim orospu çocuğu. Orospu çocuğu bir yerlerde pusuyor ya. Bu orospu çocuğu nerede? Oğlum bak böyle pusanları hiç sevmiyorum ya. Orospu çocuğunu gördüm. Ananı sikeyim. Ananı sikerim senin. Orospu çocuğu. Gel gel ananı sikeceğim senin. Gel gel. Ananın avradını sikeceğim. Ne oldu? Anasını sikti benim. Orospu çocuğu. Hadi lan. Hadi çıkma lan. Gel gel. Gel senle daha işimiz var. Lan bu oyuna çıkmış lan. Anasını siktimin oyununa çıkmış. Görüyor, görüyor musunuz mu lan? Kim V S atmak istiyorsa gelsin buraya kadar. Tamam mı? Görüyor musunuz mu abinizi? Lan bulma çok kolay ya. Biraz zor gelsin. Çok kolay.
Hadi lan. Çok kolay. Çok kolaysın. Çok kolay. Joystick'i görüyor musunuz arkadaşlar? Peki bu şapkayı çıkarırım da amına koyayım. Oynam oynayamıyorum onu. Yarrak gibi gözüküyor. Of, dört x'im geldi. Hadi gelsin buradan. İşte kasa da kafasını yarram onun. Gel. Orada kartım da var zaten. Nasıl lan? Lan nasıl, ben ondan daha çok kill aldım. Hay amına koyayım. Hadi arkadaşlar görüşürüz. Bekle lobiye gideyim. Habibi habibi تعال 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 habibi habibi تعال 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 Muhsin gel gel gel, bu sende var mı? Gel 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 gel. Yerde muzu var ananın amı.